Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul videosu çekiyoruz. Okulumuzda e, öğrencilerimizle beraber çekim yapıyoruz. Şimdi vakitimizi kaybetmeden biz okulumuza gidelim. Saatimiz geliyor çünkü. Hadi. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Bugün dersimizde matematik var. Bugün dersimizde şekilleri sayı şekilleri öğreniyoruz. Nasıl şekil yapıldıklarını falan. Tamam öğretmenim. Şimdi matematik e, kara defterlerinizi çıkarın ve benim tahtaya yazdıklarımı sırayla şekilleri yazın. Tamam öğretmenim. Öğretmenim, evet varmış. Bu arada biz yazacağız ya, evet. Yazarken siz tahtadaki şekilleri mi yazacağız yani? Evet maymuş. Tam öyle yapacağız. Neyse hadi vakitimizi kaybetmeden yazalım biz. Herkes yazdı mı çocuklar? Yazdık öğretmenim. Tamam, ben şimdi sırayla hepinizinkine bakacağım ve yıldız atacağım. Ya, yıldız atacağım. Aferin, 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 aferin. O senin çok güzel olmuş. Aynen devam et seninki daha. Yani güzel, güzel. Güzel, güzel. Burası biraz gitmiş. Orayı düzel, orayı düzelt. Tamam, güzel, güzel, güzel. Güzel. Ama şu e, üçgenin kenarı biraz yamulmuş. Orayı düzeltmeye çalıştım öğretmenim, tamam. Güzel, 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 güzel. Hepinizinki güzel çocuk. Çocuklar, hatalarınızı yaptınız. Size söyleyeyim. Ee, hata, e, bugünkü ödeviniz olarak size e, şekilleri nasıl öğrendiğinizi yapacağız. Ya, nasıl öğretmenim? Şöyle. Şimdi dışarı bakacaksınız. Şekiller bulacaksınız ya da evinizde. Onlarla bir şeyler tasarlayıp eve getireceksiniz. Ya eve değil, okula getirmeyin de defterinize yazacaksınız, göstereceksiniz. Biz, ben de onlara bakacağım. Bugünkü ödeviniz olsun. Tamamdır öğretmenim.
Doni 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 don doni don doni don. Temiz temizden sonra çocuklar. Ee, ben birazcık bugün nöbetçi olduğum için birazcık geç gelebilirim. Siz ben yokken e, dediğim ödevi yapın. Tamam öğretmenim. Di di do di do di do di do di do di do di do. Geldim. Herkes ödevini yaptı mı çocuklar? Yaptı öğretmenim. Tamam, şimdi hepinizinkine sırayla bakarım. Bakalım nasıl ödevleriniz olmuşlar. Güzel. Güzel, güzel. Oo, robot demek. Çok güzel olmuş. Çok güzel, güzel. Güzel, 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 güzel. Hmm. Oo, güzel. Gemi yapmışsın. Evet çocuklar, hepinizinki güzel. Bugün dır, bugünkü ders bugünkü dersiniz bitti. Bitti çocuklar. Başka derslerimizde görüşürüz.